Kilo verememek, diyeti uyamamak bir hastalık mıdır? Ya da hangi noktada kilo verememek bir hastalık olarak ya da bir yeme bozukluğu olarak değerlendirilebilir? Tabii ki yani, e, tek başına bir hastalık değildir Batuhan. E, fakat e, belli bir noktadan itibaren bir psikiyatrik hastalığa dönüşebilir. E, orada kriterlerimiz nelerdir? E, bir kere kilo ve görünümle ilgili takıntılı bir uğraş başlamışsa neyi kastediyorum yani e, neredeyse böyle kendini nasıl hissettiği tamamen e, kilosuna endeksi hale geldiyse yani kilo verebildiği dönemler kendini iyi hissediyor veremediği ya da aldığı dönemler kötü hissediyorsa benlik saygısı dediğimiz olay tamamen kiloya endeksi hale geldiyse bu önemli bir kriterdir bir diğer kriter Düşünsel olarak bununla aşırı bir uğraş başladıysa, yani sürekli biraz sonra ne yiyeceğim, işte bugün ne yiyeyim, nereden kısayım, çok mu yedim, e, niye bunu yedim e, gibi böyle kiloyla, yedikleriyle, görüntüsüyle ilgili e, düşünsel anlamda aşırı bir uğraş başladıysa, e, bir takım katı kurallar geliştirmeye başladıysa beslenmesi konusunda işte kaloriyi kısıtlamak veya belli bir besin grubunu kısmen veya tamamen beslenmenin dışına çıkarmak gibi. Bir de davranışsal olarak da bu aşırı uğraşı görebiliyorsak yani ne gibi? Bedeni sık inceleme davranışı başladıysa örneğin aynada kendini uzun uzun inceleme, ve eleştirel bir gözle. Yani mesela fotoğrafları çekip şöyle büyüterek neresi, selüt var mı, herhangi bir yalanma var mı gibi. Veya sık tartılma, günde birden fazla, neredeyse her öğünden sonra tartılır hale gelme. Kendini sık kıyaslama çevresindekilerin bedeniyle ya da kilosuyla veya görünümüyle bazen de bunun tam tersi özellikle kilo aldığı dönemler kaçınma şeklinde davranışlar görünüyorsa örneğin işte bedeni görmek ve göstermekten kaçınma işte sürekli koyu renk giyme, bol giyme, kilosu belli olmasın diye ya da sosyal olarak buluşmamak insanlarla böyle sosyal bir geri çekilme, kilolu olduğu için onlarla görüşmek istememe gibi. Yani şöyle toparlayacak olursam aslında hayatın birçok alanının kilo, görünüm ve beslenmeye endeksli hale geldiği durumlarda bunun artık bir yeme bozukluğuna dönüştüğünü söyleyebiliriz.